Hocam ne olur düşmeyin ya.
Ay hocam çıktınız bari dikkat edin ne olur yani ama.
Ya çocuklar bağırıp durmayın, zorla düşürteceksiniz beni buradan ha.
Oğlum adam nasıl tırmandı ya bir anda? Ya bu düştükten sonra tırmanma dersleri aldı herhalde. Hocam besmele çekin, dikkat edin.
Ahmet! Aman tanrım! Ahmet Bey ne yapıyorsunuz orada?
Hocam kediyi kurtarmaya çıktı ya.
Kedi mi? Yine mi kedi?
Evet.
Ahmetciğim sen kedi yüzünden düştün o ağaçtan. Ya ben seni bir yıl daha bekleyemem ki. İn hadi ağaçtan in.
Kedi yüzünden mi düştüm?
Evet.
Nereden düştüm?
Ay düştüğün ağaca niye tekrar çıkıyorsun Ahmet Hoca? Başka ağaç mı yok?
Ben bu ağaçtan mı düştüm?
Evet. Evet. Evet.
Niye söylemiyorsunuz ya? Düştüysem ben de çıktım ki buraya. Ey Allah'ım ya. Ben nasıl böyle tırmandım ki? Vallahi kusura bakma kedi yani. Senin yüzünden ben bir daha düşemem buralarda. Niye söylemiyorsunuz baştan ya? Allah Allah.
Ay hocam, ay Ahmet'im. Hocam Ay hocam ne olur Bak vallahi şu şekilde.
Yavaş yavaş. yavaş hocam.
Ay.
Aman yavaş.
Hocam,
Aman yavaş.
Aman yavaş.
Çocuklar tutun.
Aman.
Hocam dikkat.
Bir daha da çıkarsam ben. Öf. Oh. İtfaiye çağırın. Kediyi de itfaiye kurtarsın. Bana ne ya?
Ama hocam kedi.
Oğlum adam düştü daha önce.
Hadi hadi. Hadi dağılın çocuklar. Ben
Ama kediye de yazık değil mi?
İtfaiye çağıracağız.
Hadi çocuklar herkes sınıfa.
Hakan, hadi gidelim.
Kime söylüyorum ben?